Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda ablam var. Merhaba da.
Merhaba. Merhaba.
Çünkü ikimiz de hastayız. Arkadaşlar bu arada bu eski video değil.
Kombinimi emo yaptım bu arada.
2024 2 Mart'ta geliyor bu video. Saat kaç olmuş?
7 21.
Biz hastaneye kaç saat önce gittik?
Vallahi gittik.
Ben kızım 13 saat 12'de gittik.
Yakala kes.
Hı?
Yakala kes. Oha, bir erkek yakaladım.
Ama neyse. Karakterimi kıl yapacağım.
Oha. Bak.
Ya. Oh. <laughs> Deve, deve.
Demedim lan.
<laughs>
Bize.
Deve.
Bize.
<laughs> Çilek gibi söyledik.
Arkadaşlar benim kombinim bu. Güzel mi? Bok gibi.
Bak bir şey göstereceğim. Sen şu kazıcıları yap. Gelsene bir.
Kalıcıları neden yapıyorum mavi?
Çünkü gibi yapacağım ben de.
Hayır ya, mavi silahım yok, kılıcım yok.
İstersen verebilirim. Bir sürü bende mavi kılıç var.
Oyundan sonra verirsin.
Olsun.
Şimdi figürü avlamam lazım arkadaşlar. Figüre neredesin? Aha. Allah kör etti seni. Vay şerro.
Vuramıyorum. Gıp gıp bap bap ba.
Ağla figürü.
Sen de öldün.
Evet. Şimdi bana mavi silah ver. Mavi kılıç ver. Güzel mavi kılıçlarından ver. Mavi sakura versene bana set be. Mavi sakura set.
Dur attım.
Yalvarırım. Mavi sakura set versene. Yeşil de fark etmez.
Dur.
Mavi sakura varsa versene, yeşil de olabilir. Mavi de olabilir, yeşil de olur. Hayır, mavi ejderha kılıç ne ya? Sakura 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 çok istiyorum.
Mavi yok Sakura.
Tamam, mavi şeyi ver o zaman. Bende dondurucu var ya.
Bak mesela soğuku verebilirim.
Mavi şeyi ver. Soğuk var bende.
Tamam o zaman.
Mavi silah ver. Şeyi, kılıcı ver. Ejderhalı. Heh.
Sen de bana bir şey ver.
Ne versene şuradan.
Sana özel bir tane ne vereyim biliyor musun? UFO.
Sana güzel bir pembe kılıç vereceğim.
Ver. Silah olsun ama.
Bu olur mu?
Silah istiyorum. Kılıç değil. O var mı zaten bende?
Bu?
Hayır. Dur sen bir kabul et. Kabul etsene.
Ettim tabii.
Tamam. Tamam şimdi senin profiline girip silahı isteyeceğim.
Hangi silahı?
Bunu.
Sende var ya.
Yo. Aşık getiren değil. Love Luger.
Vallahi ben şeyde çıktı bana.
Nereden?
Bunda çıktıydı.
Ne olur bana ver o silahı.
Hani mavi yapıyor kombinimizi.
Ben zaten mavi. Kafama çıkma bunny.
Lan dondurucum yok.
Rainbow. Hani bakayım.
Bir.
Şurada bir tane güller diye bir tane silah var. Bir tane şarkı var. En sevdiğim şarkı. Güller açar da bir anda söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. O şarkıyı çok seviyorum çünkü gerçeği değil mi? Ya iki şarkısı hani. Kendini öldürdün.
<clears throat>
Ya kendini niye öldürüyorsun? Manyak.
Bunları yapacağım elektrik setini. Bunlar da mavi ya bak.
Shop'a gir. Efektler diyor. Ona bas. Burada her şey ücretsiz.
Onlardan ha.
Aşk patlaması yapacağım.
Söylenmedi hiç.
<coughs>
Bunlar zaten elit yok sadece için radyolar var. Aa, senin karakterini buldum. Sen gerçek hayatta da böylesin. Bak yapacağım. Gerçek hayatta da böylesin. Na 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 na.
Ay.
Şimdi arkadaşlar bak burada ne güneşle dolu ellerimizle söylenmedi hiç sana düşler benden önce tuzla gibi gidiyorsun sen de ince ince. Neyse arkadaşlar, videonun sonu. Umarım beğenip de abone olmuşsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. El sallamayı unuttum. Şimdi el sallayacağım. Hoşça kalın.